Bana örgü ördürmeyen bir can can var şu an elimde. Bırak örgüyü benimle oyna anne diyor sanki. Bakın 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 örgü yapacağım. Geliyor parmağımın ucunda sen benimle oynar mısın diyor. Bırak örgüyü diyor. Gönderiyorum gönderiyorum gene geliyor. Bakın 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 bunu. Ah can can sen var ya sen. Ne istiyorsun annem? O yerim ben senin gaganı guganı. <laughs> Gaganı guganı. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız bunun güzelliğine? Aşkım, can can. Annesi. Annesi. <laughs> Telefonun üstüne kondu şimdi de bakın. Kuyruğunu görebiliyorsunuz zaten oradan. Can can. <laughs> Gel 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 gel. Gel hadi. Hoppa. Şimdi geçti. <laughs> Bu arada babamızın bacaklarını da gördünüz. Oy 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 oy. Oy benim kızım. Bak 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 bak. Telefonu hoplamak kolay geliyor. <laughs> Hadi kapatıyorum arkadaşlar. Şu an tam telefon tuttuğum elimin üstünde.